Genciz biz. Bu bayram bizim. Bu bayram hepimizin.
Geçici engeller nedeniyle bugün bir araya gelemesek de,
omuz omuza yürüyemesek de,
hepimizi birleştiren,
tek yürek, tek bilek paylaştığımız gurur bizim.
En karanlık geceyi bile aydınlatan,
sonsuz bir meşale gibi yanan,
atalarımızdan miras azmimiz bizim.
Her köşesi cennet bu vatan bizim. Nazlı nazlı dalgalanan ay yıldızlı bayrak bizim.
Kayıtsız şartsız egemenlik bizim.
Özgürlük bizim, ilelebet yaşayacak cumhuriyet bizim.
Atatürk gençleriyiz biz.
Emanetinin yılmaz bekçileriyiz.
Kurtuluş Meşalesi'nin 101 yıl önce yandığı
tam bugün de işte bu bayram bizim.
Hepimizin.
Bugün 19 Mayıs. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla çıkılan yol bizim. İnançla, duayla yazılan destan bizim. Atamızın kurtuluş meşalesini 101 yıl önce yaktığı bugün de işte bu bayram bizim, hepimizin.